Rebels'ın e, ilk üçlüsü geldi. Bunun içinde Kanan, Kanan Jarrus, Ezra Bridger ve Sabine Wren var. E, bakalım açalım görelim şimdi. Bayağı sağlam kollemişler. <laughs> Yani bir de bunu açacağız bakalım hadi. Hepsini naylon şeylerde poşetlemiş gördüğünüz gibi. <laughs> Ezra, Sabine teyze kaskı bile var. Bu da Kanan Jarrus. Bu öldü garibim. Çok uzun yaşamadı. <laughs> Oğlunu göremedi yani. Şimdi bunları açıp şunların yanına koyalım. Evet. Gördüğümüz gibi bir kişi eksik şu anda. Sadece bir kişi eksik. O da Hera Hanım. Onu da kargoda yarın gelecek. Onu ayrı bir yerden almak zorunda kaldım. Şimdilik e, kadro böyle. Yarın da Hera gelince tamam olacak. Rebels Characters. Evet, kocaman bir kutuda Hera Syndulla da geldi. Haydi açalım. Çok özenmiş arkadaş. Gördüğünüz gibi bunun içinden <laughs> çıktı bu. <laughs> Bayağı bir özenmiş şunlara bak. Evet, Hera Syndulla'm da oldu. Gördüğünüz gibi kutusu da çok güzelmiş. Kutusundan sıfır sanki ürün. Ama ben kutusunu tutmam herhalde, atarım. Sergileyeceğim çünkü. Açalım. Harika bir figür. Gördüğünüz gibi. İlk defa bir Twi'lek veya Twi'lek <laughs> artık ne diyorsanız ondan almış bulundum gördüğünüz gibi. Lekkuları da harikaymış. Ben kendim bir tane yapmıştım ama tabii gerçekten almamıştım. Evet, Hera'mız da böyle. Şöyle arkadaşlarının yanına koyayım. Şöyle. Ekip bu. Gördüğünüz gibi. Şu ikisi karı koca. Bunların bir çocuğu oldu. <laughs> Onun da kötü bir adam olacağı söyleniyor ama bilmiyoruz. Böylelikle ekibi de tamamlamış olduk. Diğer ikisi de şurada. Gördüğünüz gibi. Ee, komple ekip burada. Yani bunları da buraya dizeceğim sonradan. Onun için biraz zaman lazım tabii. Altlarına böyle şunlardan stand yapmayı düşünüyorum. Böyle ayakta durmaları çok zor oluyor çünkü. İşte böyle.